Anneciğim, babacığım, bana biraz para verebilir misiniz?
Kızım parayı ne yapacaksın sen ha? Parayı ne yapacaksın?
Ay evet kızım ya, parayla ne işin var, parayı ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacağım ya, parayla ne yapacağım diye bir soru mu var? Karnımı doyuracağım, abur cubur falan alacağım, arkadaşlarımla bir şeyler yapacağım, sinemaya falan gideceğiz. Herkesin parayla ihtiyacı var, herkesin.
İyi de kızım bizim hiç paramız yok. Hiç yok yani sana da veremeyiz.
Ay evet kızım, görmüyorsun herhalde yaşadığımız yeri, görmüyorsun. Keyfimizden mi bu kulübede yaşıyoruz biz, paramız yok hiç.
Ya of ya, niye yok bizim paramız, of. Herkesin parası var, bir bizim yok. Parasızlıktan da sürekli aç kalıyoruz. Bu iğrenç yerde yaşıyoruz, of ya of.
Merak etme kızım bir gün bizim de paramız olur daha güzel bir yerde yaşarız merak etme yemekte bir gün yeriz para bulunca.
Evet evet kızım, şimdilik bu evle ve yemek yemeyerek idare etmeliyiz. Sen gelmişsin bizden para istiyorsun, sinema diyorsun bir de.
Başlarım böyle işe, ben gidiyorum.
Kızım dur nereye gidiyorsun?
Ay aman boş ver hayatım, pis şımarık ya, paramız yok diyoruz, anlayış göstermiyor.
Evet yani yok para nasıl vereyim ben para ona Allah'ım ya Rabbim.
Çok açım çok. Ailem de beş kuruş para vermiyor. Gerçi onlar da haklı. Biz çok fakir bir aileyiz. Hiç paramız yok yani. Ne yapalım ne yapalım. Olsa kesin verirlerdi.
Arkadaşlar bakıcının kızı çok üzgün, kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenelim. Yorumlarda da bakıcının kızını sevdiğimizi yazalım. Daha fazla üzülmesin. Hadi gösterelim sevgimizi.
Of, karnım gurulduyor açlıktan, yapacak bir şey yok. Ben en iyisi gideyim dileneyim. Yemek satanlardan falan rica edeyim, belki verirler. Aç olduğumu söylersem belki acıyıp bir şeyler verirler, acırlar bana. İşte burada bir poğaçacı var, belki bana birazcık poğaça verir. Abi merhaba, kolay gelsin. Şey, benim karnım çok aç da poğaça alacaktım ben. Poğaçaların da çok güzel kokuyor zaten.
Tabii güzel kokacak lan, ne sandın? Tabii ki güzel kokacak. Ben yapacağım da kötü mü kokacak ha? Ne demek istiyorsun sen? Ne demek istiyorsun?
Ay yok abi, beni yanlış anladın. Ben bayağı açım, sen de belli ki çok güzel yapmışsın, övüyordum yani, çok güzel kokuyorlar, çok canım çekti.
Tabii çeker. Ben harika poğaça yapıyorum. Kötü poğaça yaptığımı kimse söyleyemez. Kaç tane istiyorsun? Söyle bakayım, kaç tane istiyorsun?
Abi bir tane bile yeter ya, o kadar açım ki bir tane yesem bile yeter yani, o kadar. Fazlasında gözüm yok yani, karnım doysa yeter.
Tamam, ver beş lirayı al poğaçayı. Bak görüyorsun, poğaça beş lira, gördün mü? Ver beş lira al.
Abi şey, benim hiç param yok maalesef, sonra olduğunda ödesem olur mu? Bak gerçekten çok açım, ailemin de durumu çok kötü, bir tane poğaça veriver lütfen. Çok bir şey istemiyorum zaten, sadece bir tane istiyorum, param olduğunda İki katıyla ödeyeceğim.
Lan yürü git lan yürü git, benim alnımda enayi mi yazıyor, keriz mi yazıyor? Orada kocaman poğaça beş T L diyor bak, beş T L diyor. Eğer paran yoksa defol git, aşevi mi sandın lan sen burayı, defol. Para yoksa poğaça da yok. Açsan da açsın, bana ne, bana mı açsın?
Peki abi tamam, of ya of, belki bu kurabiyeci kadın bana acır. Abla merhaba, ben çok açım, hiç de param yok. Poğaçacıdan sadece bir poğaça istedim, param olunca ödeyeceğim dedim ama vermedi, kızdı bana. Ne olurdu sanki verse değil mi, ne olurdu yani, iki katını öderdim olduğunda, çok açım ya, sevindirse ne olurdu.
Ay adam haklı, senin gibi ezik pis fakirleri mi doyursun? Allah Allah, parasını vermiyorsan poğaça alamazsın. Bir de gelmiş adamı kötülüyor bana, ben de hayatta kurabiye vermem bana para vermeyene. O ne öyle, dilenci mi o ya? Açsan da açsındır kardeşim, git çalış para kazan öyle al. Allah Allah, biz burada eşek miyiz, eşek başı mıyız? Niye burada yani çalışıp para kazanmaya çalışıyoruz? Para yoksa yiyecek de yok.
Anladım abla ben, sen de vermeyeceksin. Ben en iyisi bu bakkaldaki abiye sorayım. Abi merhaba. Kolay gelsin abi, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin var lan, ne gelsin lan. Kolaysa başına gelsin lan, kolaysa başına gelsin. Buyur, nasıl yardımcı olabilirim sana?
Abi şey, benim ailemin durumu çok kötü, hiç paramız yok, yemek yemiyoruz, karnım da çok aç, böyle ufak bir şey versen bana, çok pahalı olmayan. Parasını da sonra param olunca ödesem olur mu? Böyle ufak küçük bir gofret falan ne olur, durumumuz çok kötü, karnım çok aç, anla beni.
He, paran yok, bedava bir şey istiyorsun yani. He. Ben sana şöyle çok güzel bir patates kızartması, pizza, hamburger söyleyeyim mi?
Ne, pizza hamburger mi? Oley abi oley, çok güzel olur vallahi, çok güzel olur. Hamburger ve pizzaya bayılırım.
Üstüne şöyle buz gibi bir kola he?
Ay vallahi havalarda çok sıcak, çok iyi gelir buz gibi bir kola.
Hatta şimdi senin telefonun da yoktur, sana iPhone on altı Pro Max de alayım ben. Taşıtın da, araban motorun falan da yoktur. Son model bir spor araba da alayım mı sana? Alayım mı? Hatta çok güzel havuzlu bir villa da alayım, evin de dandiktir senin.
Nasıl yani abi ya, sen benimle dalga mı geçiyorsun yoksa gerçekten alacak mısın bunları? Gerçekten alacak mısın? Yoksa dalga mı geçiyorsun yani?
Tabii ki dalga geçiyorum lan, defol git lan, defol git, paran yoksa hiçbir şey yok, neymiş gofretmiş otmuş buymuş, hadi lan oradan. Madem paran yok ne giriyorsun lan bakkalıma, çık git lan, çık git.
Siz hepiniz çok kötü insanlar olmuşsunuz. Ne olurdu sanki bir lokma bir şeyler verseniz, of ya of. Dininiz imanınız para olmuş. Biri de iyilik yapayım demiyor be, demiyor. Herkes çok kötü. Gerçekten çok acıktım, açlıktan öleceğim. Hı, şurada bir çöp kutusu var. Belki içinden bir şey bulurum. Evet evet, gideyim en iyisi, evet. Şöyle Ne varmış içinde? He. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Oğlum Efekan kanka şuna bak, ne yapıyor orada, ne yapıyor kız? Çöpü mü kurcalıyor o ezik, ne yapıyor?
Galiba kanka baksana başka ne yapacak Allah'ın izi çöpü kurcalıyor gerçekten. Ne arıyor acaba, İnşallah bir eşyasını falan düşürmüştür de onu arıyordur ya, bir şeye yemek falan aramıyordur.
Yaşasın işte bu, et buldum, oley be oley, yaşasın yaşasın, çöpten et buldum. Sonunda ben de et yiyeceğim, oley, çürümüş de olsa oley oley, karnım doyacak, mideme bir şeyler girecek oley.
Ulan Allah biz eziği salak seni pislik. Sen az önce çöpü kurcaladın, bir de yemek mi buldun orada, yemek buldun diye seviniyor musun, dans mı ediyorsun pislik seni?
Çöpte yemek arıyormuş harbiden, pis ezik, ezik kız, ezik.
Hayır hayır siz yanlış gördünüz, ben çöpten bir şey aramıyordum ya, bir şey aramıyordum. Çöp mü varmış orada? Ee, yanlış görmüşsünüz, yanlış görmüşsünüz, çöp değil o. Elimdeki et de çöpten falan değil, kendim gittim kasaptan aldım bunu.
Hadi lan oradan pis yalancı, pis ezik seni. Kasap ne zamandan beri çürük et satıyor ha? Basbayağı da çöp o. Ezik olduğun kadar da körsün herhalde, çöp işte bu.
Sen bizi aptal yerine mi koyuyorsun oğlum? Sen çok kötü ezik fakirin tekisin ezik. Çürümüş et buldu diye sevinen çöpten ezik. Bir de dans falan ediyor ya zavallı.
Yani bak ben yine de seni düşünüyorum, o çürümüş eti yeme bence yani. İğrenç ama çok da zararlı yani, ölür falan kalırsın.
Ya çöpten almadım diyorum, çürümüş et falan da değil diyorum, niye inanmıyorsunuz?
Aynen kanka aynen, ben de Messi.
Vallahi ben uyarımı yapayım, bence yeme, çöpten aldığını gördük biz, ne kadar salak ezik olduğunu gördük, rezil oldun zaten, bir de sağlığından olma, ölme yani. Ne kadar aptal olsan ezik de olsan seni düşünüyoruz, hadi yürü Alperen gidelim, yerse de yesin, ölürse de ölsün, ne yapalım.
Of ya doğru diyorlar, bu et çürümüş yani, bir de çöpten yemeyeyim bunu, zehirlenirim sonra ölürüm, gerek yok. En iyisi ben gidip dileneyim. Belki acıyıp para verirler bana. Biraz param olursa da gider karnımı doyuracak bir şeyler alırım. Lütfen bana para verin, karnım çok aç, ne olur para verin. Yiyecek bir şeyler almak istiyorum, ne olur para verin.
Hı, o zavallı kız ne yapıyor orada? Dileniyor mu? Merhaba sevimli kız, ne yapıyorsun burada?
Polis abi ne yapıyor gibi duruyorum sence? Barbie giydirmece oynuyorum ya, dileniyorum tabii ki.
Tamam ya, ne kızıyorsun yani, şey anlamında sormuştum. Neden dileniyorsun anlamında.
Öyle canım sıkıldı dileneyim dedim ya, param yok çünkü, karnım aç, yiyecek bir şeyler almak istiyorum. Başka neden dileneceğim, param yok işte.
Ulan sen de ne asabiymişsin ya, tamam ya tamam. Yani çok param yok, bir bozuk beş liram olacaktı, onu vereyim bari sana, belki bir işine yarar.
Olsun abi, düşünmen yeterli.
Al bakalım, çok bir şey değil ama belki bir işine yarar.
Teşekkür ederim abi, sayende beş liram oldu, sağ ol polis abi. beş lirayla da artık hiçbir şey alınmıyor ki, sadece poğaça alabiliyorum. O adam da bana hayatta vermez, ben de ondan almam Yani çok kötü davrandı bana. Ne yapacağım bu beş lirayla?
Gel vatandaş gel, kazı kazana gel, kazı kazan. Bir bilet sadece beş T L, beş T L. beş T L'ye milyonlarca T L kazanma şansını yakala. Gel vatandaş gel.
Oha, beş T L'ye milyonlarca T L mi kazı kazan alayım bari bu beş T L ile. Abi merhaba.
Hayır, bunlar tuzak, paranı ona harcama.
Sen o adamı dinleme kardeşim, polisi dinleme, senin zengin olmanı istemiyor. Ben sana bir bilet satayım, sen belki çok zengin olacaksın, onu dinleme, o seni kandırıyor, zengin olmanı istemiyor.
Ay gerçekten beş T L'ye çok zengin olabilir miyim abi? Tamam o zaman ben bir tane almak istiyorum.
Gerizekalı kız, sadece beş T L'si var, onu da bana verecek, aptal zengin olacağını zannediyor. <laughs> Kerem komiser aslında doğruyu söylüyor, onu dinlese yani çok iyi olacak, bunlardan zengin mengin olunmaz, şimdi parasını cukkalayacağım.
Ya bak seni düşündüğüm için diyorum, alma alma. Tuzak bunlar, paranı çalmak için tuzaklar.
Dinleme sen bunu, dinleme, ver beş liranı, al bir tane kart.
Tamam abi buyur, ben bir kart seçiyorum buradan hemen.
Tamamdır, bak burada dört tane kart var, istediğini seçebilirsin.
Seçtim abi ben bunu, ne yapacağım şimdi? Bak kart elimde. Ne yapmam gerekiyor? Zengin oldum mu? Milyon T L'lerim oldu mu?
Ya kızım, adı üstünde kazıyacaksın, kazanacaksın, kazıman lazım önce onu. Tabi kazıyacaksın da kazanamayacaksın, enayi.
Oh be sevimli kız, keşke almasaydın, beş liram boşa gitti, ben de vermeyeydim keşke.
Abi kazıdım, ne oldu? Kazandım mı? Kazandım mı? Burada yetmiş üç milyon T L kazandığım yazıyor. yetmiş üç milyon beş yüz otuz altı bin yüz altmış T L kazanmışım.
Ne? Bu nasıl olur ya? Hayır, nasıl kazandın? Evet kazanmışsın. Lan hayır, keşke kendim kazısaydım. Hayır.
Lan ne? Oha, kız benim verdiğim parayla zengin oldu, yetmiş üç milyon T L kazandı.
Yaşasın işte bu, çok zengin oldum oley. Ailemle ben çok zengin olduk, artık istediğimi alabileceğim, yiyebileceğim oley. İşte bu, yaşasın yaşasın zenginlik oley. Çok zengin olduk oley.
Hop hop, yalnız o parayı sana ben verdim, paranın yarısını bana vermelisin. Yarısı benim hakkım.
Hayır, benim hakkım, kartı ben sattım sana, ben kazandırdım, bana ver.
Hadi oradan, biriniz beni dolandırmaya çalıştı, diğeri de oynama dedi zaten. Hayır, beş lirayı bana vermiştin, bu paralar benim ve ailemin, öyle işte. Biz zenginiz artık, size beş kuruş yok, bye.